Hoş geldiniz. Bugün yine sizin için topladığımız kaynaklara, notlara şöyle bir yakından bakacağız. Konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Yani o hem bildiğimiz ama hem de aslında şaşırtıcı derecede çeşitli, zengin dünya.
Evet.
Elimizdeki bu notlar, işte makaleler, araştırmalar falan sadece o bildiğimiz büyük imparatorlukları değil, Orta Asya steplerinden Avrupa içlerine kadar uzanan pek çok farklı Türk topluluğunu anlatıyor.
Hı hı.
Bizim de amacımız bu bilgileri sizin için biraz damıtmak, öne çıkan noktaları, ilginç bağlantıları ortaya koymak.
Aynen öyle. Yani sadece kim kimdir ne yapmış listesi değil de daha çok şuna odaklanacağız. Bu devletler neden nasıl kurulmuş, birbirleriyle komşularıyla ilişkileri nasıldı?
Evet.
Farklı inançları benimsemeleri ne gibi sonuçlar doğurmuş ve tabii ki o dönemin yönetim anlayışı. Kut, töre, kurultay gibi kavramlar ne anlama geliyor? Bu kaynaklardaki ipuçlarını takip edip hem ortak yönleri hem de farklılıkları göstermeye çalışacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Kaynaklarda ilk dikkatimi çekenlerden biri Hazarlar oldu. Genelde Köktürkler yıkıldıktan sonra Karadeniz'in kuzeyinde güçlü bir devlet kurdukları biliniyor ama.
Evet.
Asıl ilginç olan, değil mi, Museviliği benimsemeleri. Bu yani Türk tarihinde gerçekten eşi benzeri olmayan bir durum.
Kesinlikle. Çok dikkat çekici bir nokta.
Kaynaklar bunun nedenine dair bir şey diyor mu, yoksa sadece yönetici sınıf mıydı Musevi olan?
Kaynaklar daha çok evet yönetici zümrenin Museviliği benimsediğini vurguluyor. Ama bence daha da önemlisi bu seçime rağmen devletin diğer dinlere karşı inanılmaz bir hoşgörü politikası izlemiş olması. Bu sayede yani 8. ve 9. yüzyıllarda bölgede bir Hazar barış çağı yaşanmış deniyor. Ticaret gelişmiş, farklı kültürler bir arada yaşamış.
Bu hoşgörü siyasi olarak da işlerine yaramıştır o zaman.
Tabii tabii. Hem Bizans'la ticareti kolaylaştırmış hem de mesela Hazreti Osman dönemindeki o Belencer Savaşı'nda İslam ordularının Kafkaslara ilerleyişini bir süreliğine durdurmalarında etkili olmuş olabilir bu yapıları.
Anladım. Yani dini seçimleri siyasi ve sosyal yapılarını doğrudan etkilemiş, peki ya askeri yapıları? Şey not edilmiş kaynaklarda. Ordularında ücretli asker bulunduran tek Türk devleti oldukları ve bunun yıkılışlarını hızlandırdığı.
Evet, evet. Bu çok kritik bir nokta.
Bu hani o bildiğimiz ordu millet anlayışıyla tam ters bir durum. Neden böyle bir yola gitmiş olabilirler acaba?
Yani muhtemelen yerleşik hayata geçmeleri, ticaretle zenginleşmeleri falan belki de o geleneksel ordu yapısını sürdürmeyi zorlaştırdı. Ücretli askerler, hele de başka halklardan gelenler Devlete bağlılık konusunda sorun yaratmış olabilir zamanla.
Mantıklı.
Kaynaklarda Rusların devlet ve ordu teşkilatında Hazarlardan etkilendiği belirtilse de bu ücretli asker meselesinin kendi sonlarını getiren faktörlerden biri olduğu da ima ediliyor. Yani geleneksel yapıyla yeni koşullar arasındaki gerilimi gösteren iyi bir örnek aslında bu.
Çok ilginç bir bağlantı gerçekten. Peki diğer topluluklar? Mesela Karluklar var. Onlar için kilit bilgi ilk Müslüman Türk topluluğu olmaları, değil mi? Ve 751 Talas Savaşı'nda Abbasilerin yanında yer almaları. Bu çok önemli bir an.
Sonra Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda rol oynadığını ve Moğol hakimiyetine giren ilk Müslüman Türk topluluğu olduğunu da söylüyor.
İslamiyet'i benimsemeleri onların siyasi ve kültürel rotasını nasıl çizmiş peki?
Karlukların durumu din değiştirmenin siyasi ittifakları ve kültürel kimliği nasıl yeniden şekillendirebileceğinin iyi bir örneği. Talas Savaşı'ndaki rolleri onları İslam dünyasıyla daha erken ve doğrudan bir ilişkiye sokmuş.
Hı hı.
Bu da işte Karahanlı gibi ilk Müslüman Türk devletlerinden birinin temelini atmalarını sağlamış. Moğollarla ilişkileri daha karmaşık tabii. Hakimiyet altına giriyorlar ama İslam kimliklerini korumaları onlara belki de farklı bir direnç veya etkileşim biçimi sağlamış olabilir.
Kaynaklarda Akunlar yani Eftalitler için İpek Yolu mücadelesi ve Köktürk Sasani İttifakı'yla yıkılmaları anlatılırken ticaretin milliyetçiliğin önüne geçtiği gibi bir yorum var. Bu biraz modern bir analiz gibi geldi bana o dönem için.
Evet, ilginç bir yorum. Muhtemelen şunu kastediyor. Köktürkler ve Sasaniler hani farklı kökenlerden gelmelerine rağmen ortak bir ekonomik çıkar yani İpek Yolu kontrolü için Akunlara karşı birleşmişler.
Anladım.
Yani ekonomik menfaatler o an için etnik veya kültürel yakınlıklardan daha ağır basmış. Bu tarih boyunca sık gördüğümüz bir durum aslında. Kaynakların bunu böyle vurgulaması o dönemdeki güç mücadelelerinin sadece askeri ya da etnik olmadığını, ekonomik motivasyonların da ne kadar belirleyici olduğunu gösteriyor.
Anladım. Kırgızlar da var tabii. 840'ta Uygurları yıkarak Ötüken merkezli devlet kurmuşlar, Manas Destanı ve Yenisey yazıtları onlardan kalma.
Evet, dünyanın en uzun destanı Manas Destanı ve Yenisey yazıtları çok önemli kültürel miraslar. Onlar da daha sonra Moğol hakimiyetine girmişler.
Bir de Türgüşler var. Emevilerin Orta Asya'ya girişini engellemeleriyle öne çıkıyorlar. Hatta hükümdarları Baga Tarkan'ın kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı olduğu belirtilmiş. Bu para basma meselesi neden önemli?
Para basmak, bağımsızlığın ve egemenliğin en somut göstergelerinden biridir aslında.
Kendi adına para bastıran bir hükümdar, ben buranın hakimiyim, kendi ekonomik düzenim var ve dışarıya bağlı değilim mesajını verir.
Doğru.
Türgişlerin Emeviler gibi büyük bir güce karşı direnebilmeleri ve aynı dönemde kendi paralarını basmaları onların hem askeri hem de siyasi olarak ne kadar iddialı olduklarını gösteriyor. O Sulu Kağan dönemindeki şiddetli mücadeleler de bu direnişin bir parçası zaten.
Orta Asya grubunda son olarak Sibiller var. 6. yüzyılda Doğu Avrupa'ya gelmişler. Sonra Köktürk, sonra Hazar egemenliğine girmişler. Bogarik adlı kadın hükümdarları ve bugünkü Sibirya'ya adlarını vermeleriyle biliniyorlar.
Evet, Sibirya ismi onlardan geliyor. Anadolu'ya yağma amaçlı akınlar yaptıkları da not edilmiş. Şimdi biraz Avrupa'ya uzanalım isterseniz.
Olur. Avarlar var mesela. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmaları ilginç. Kaynaklar Köktürkler tarafından batıya itildikten sonra Balkanlarda Bayan Kağan liderliğinde yeniden güçlendiklerini ve Üzengi'yi Avrupa'ya taşıdıklarını söylüyor.
Evet.
Bu Üzengi meselesi basit bir detay gibi ama askeri tarih açısından bir devrim sayılıyor, değil mi?
Kesinlikle. Üzengi at üzerindeki dengeyi inanılmaz arttırıyor. Bu da süvarinin hem daha iyi kılıç kullanmasını, hem daha isabetli ok atmasını, hem de mızrakla daha güçlü vurmasını sağlıyor.
Yani savaş şeklini değiştirmiş resmen.
Aynen öyle. Avarların üzengiyi Avrupa'ya getirmesi, Avrupalı kavimlerin savaş taktiklerini değiştirmiş, ağır süvari birliklerinin gelişimini hızlandırmış olabilir. Avarların 626'da Sasanilerle birlikte İstanbul'u kuşatabilmeleri de bu askeri etkinliklerinin bir göstergesi. Ki İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olmaları da cabası.
Ama Avarların sonu pek parlak olmamış. Kaynaklarda Hristiyanlığı kabul etmelerinin milli kimliklerini kaybetmelerinde önemli bir etken olduğu not edilmiş. Bu din ve kimlik ilişkisi önemli bir nokta.
Evet, bu Avrupa'ya giden diğer Türk topluluklarında da gördüğümüz bir eğilim gibi duruyor kaynaklara göre.
Mesela
Mesela Macarlar. Arpad liderliğinde Balkanlara yerleşmişler, hatta Bizanslılar bölgeye Batı Türkiye demiş. Ama 11. yüzyılda Hristiyanlığı benimseyince zamanla Slav ve Germen kültürleriyle daha fazla bütünleşmişler.
Tuna Bulgarları da benzer mi?
Evet, Tuna Bulgarları da Boris Han zamanında Hristiyanlığı seçip zamanla Slavlaşmışlar ve bugünkü Bulgar kimliğinin temelini atmışlar. Buna karşılık mesela Volga İtil Bulgarları İslamiyet'i seçmiş ve kaynaklara göre ilk Müslüman Türk devleti olmuşlar.
İbni Fadlan'ın anlattığı Bulgarlar onlar değil mi?
Aynen onlar. İbn Fadlan seyahatnamesinde onların yaşamını çok detaylı anlatır. Genel yorum şu, İslamiyet'i seçenlerin gök tanrı diniyle olan bazı benzerlikler, tek tanrı, ahiret inancı gibi sayesinde milli kimliklerini daha fazla koruduğu düşünülüyor. Avrupa'da Hristiyanlığı seçenler ise genellikle asimile olmuşlar.
Yani din seçimi sadece bir inanç değil, aynı zamanda kimlik ve siyaset meselesi olmuş anlaşılan.
Peki ya Kumanlar, yani Kıpçaklar? Onlar da çok geniş bir alana yayılmışlar ve Codex Cumanicus gibi önemli bir kültürel miras bırakmışlar.
Evet, Kumanlar yani Kıpçaklar devlet kuramasalar da Peçenekler gibi onlar da daha çok boylar birliği şeklinde kalmış, askeri ve kültürel olarak çok etkili olmuş bir topluluk. O Codex Cumanicus dediğiniz şey onların dilinin ve kültürünün belgelenmesi açısından paha biçilmez.
Nerelerde etkili olmuşlar?
Çok farklı coğrafyalarda, Karadeniz'in kuzeyi, Balkanlar, hatta Mısır'da Memlük ve Eyyubi ordularında görev almışlar. Bu da onların uyum sağlama yeteneklerini ve askeri potansiyellerini gösteriyor. Oğuzlarla mücadelelerinin Dede Korkut'a, Ruslarla mücadelelerinin Igor Destanı'na konu olması da cabası, Rusların güneye inmesini engellemeleri de önemli bir faktör.
Peçeneklerden de bahsettik. Onlar da devlet kuramamış, boy teşkilatı halinde kalmışlar. Bizans ordusunda paralı askerlik yaparken Malazgirt'te taraf değiştirmişler.
Evet, o çok kritik bir an Malazgirt Savaşı'nda. Hristiyanlığı kabul etmişler ama savaş sırasında Selçuklu tarafına geçmişler. Sonları ise Kıpçak-Bizans ittifakıyla gelmiş. Bir de kaynaklarda şöyle bir not var. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuranlar sadece Hunlar ve Avarlar olmuş.
Anladım. Bu kadar farklı devlet ve topluluğu gördükten sonra biraz da hepsinde ortak olabilecek yönetim anlayışına odaklanalım mı? Kaynaklar hükümdarın yetkilerini kut, siyasi, küç ya da kük, askeri güç ve ülük, ekonomik güç yani paylaştırma yetkisi olarak sıralıyor. Ama en merkezi kavram kut galiba. Nedir bu kut tam olarak?
Kut, en basit ifadeyle yönetme yetkisinin gök tanrı tarafından verildiği inancı. Bu, hükümdarın otoritesini ilahi bir temele dayandırarak meşruiyetini güçlendiriyor ve halkın bağlılığını sağlıyor.
Kulağa iyi geliyor ama.
Ama işin karmaşık tarafı şu, Kut'un kan yoluyla hanedanın tüm erkek üyelerine geçtiğine inanılması. İşte bu, tahtın kime ait olduğu konusunda sürekli bir belirsizlik ve rekabet yaratıyor. Yani Kut hem birleştirici bir güç hem de yıkıcı taht kavgalarının ana sebebi olabiliyor.
Tam bir ikilem. Peki hükümdar bu ilahi yetkiyle tamamen keyfi miydi? Sınırları yok muydu?
Vardı. Hem de çok önemli bir sınır. Töre. Töre, yani yazılı olmayan ama herkesin, hükümdar dahil, uymak zorunda olduğu geleneksel hukuk kuralları ve sosyal düzen.
Hükümdar bile mi?
Evet, Eğer hükümdar töreye aykırı davranırsa meşruiyetini kaybedebilirdi. Kaynaklarda boy beylerinin veya kurultayın töre çerçevesinde hükümdara karşı çıkabildiği belirtiliyor. Hani Bilge Kağan'ın şehirleri surlarla çevirme ve Budizmi yayma isteğinin kurultay tarafından töreye aykırı bulunarak reddedilmesi buna güzel bir örnektir.
Yani kut ilahi yetki veriyor ama töre bu yetkinin kullanımını sınırlıyor. İlginç bir denge. Peki ya veraset sistemi? Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı ve kutun herkese geçmesi. Kaynaklar bunun devletlerin kısa ömürlü olmasındaki en önemli faktörlerden biri olduğunu söylüyor. Neden bu kadar yıkıcı olmuş?
Çünkü net bir kural yok kimin geçeceği konusunda. Hükümdar öldüğünde teorik olarak hanedandaki her erkek üyenin tahta hakkı var. Bu da kaçınılmaz olarak kardeşler, amcalar, yeğenler arasında kanlı mücadelelere yol açıyor. Devletin gücü iç savaşlarla tükeniyor, dış tehditlere karşı zayıflıyor.
Başka faktörler de var mıydı kısa ömürlü olmalarında?
Kaynaklar şunu vurguluyor, bu belirsiz veraset sistemi, kut anlayışının bu yorumu, birazdan konuşuruz belki, ülkenin doğu-batı diye ikiye ayrıldığı ikili teşkilat, ki bu da bölünmeyi kolaylaştırıyor ve devletin aslında güçlü boyların bir federasyonu olması. Bunlar Türk devletlerinin neden genellikle kısa ömürlü olduğunu açıklayan temel faktörler olarak görülüyor.
İkili teşkilat dediniz, evet. Ülkeyi doğu-batı diye ikiye ayırıp yönetmek. Doğuda asıl Kağan, batıda da genelde hanedandan bir yabgu. Bu mantıklı gibi duruyor ama neden zayıflığa yol açmış?
Geniş toprakları yönetmek için pratik bir çözüm gibi başta, batıdaki yavgu iç işlerinde serbest ama dış politikada Kağan'a bağlı. Fakat zamanla batıdaki yavgu güçlenip merkezden kopma eğilimi gösterebiliyor. Özellikle merkezi otorite zayıfladığında veya taht kavgaları başladığında ikili teşkilat bölünmeyi hızlandıran bir faktöre dönüşebiliyor maalesef.
Anladım. Bir de o federatif şekil yani boylar birliği üzerine kurulu olması da merkeziyetçiliği zayıflatıyor o zaman.
Aynen öyle. Boy beyleri kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeye daha meyilli olabiliyorlar. Birlik kolayca bozulabiliyor.
Peki yönetimde sadece erkekler mi vardı? Kaynaklarda Hatun'un yani Hana'nın eşinin de önemli bir rolü olduğu belirtiliyor. Kurultaya katılması, elçi kabul etmesi, hatta Kağan yokken devleti yönetmesi. Bu o dönem için bayağı ileri bir durum sanki.
Kesinlikle öyle. Hatun'un kurultayda yer alması onun siyasi bir gücü olduğunu, devlet işlerinde söz hakkı bulunduğunu gösteriyor.
Elçi kabul edebilmesi, diplomatik bir rol üstlendiğini, Kağan'a vekalet edebilmesi ise gerektiğinde en üst düzeyde sorumluluk alabildiğini kanıtlıyor. Bu eski Türk toplumunda kadının statüsünün sadece sosyal değil, siyasi olarak da önemli olduğunu gösteren değerli bir bilgi gerçekten.
Devlet işlerinin görüşüldüğü meclis yani kurultay ya da toy, kengeş, bundan biraz bahsettik ama kimler katılıyor tam olarak ve görevleri nelerdi? Demokratik diyebilir miyiz?
Kurultaya Hakan, Hatun, Aygucu dediğimiz başvezir, tiginler yani prensler, buyruklar yani bakanlar ve en önemlisi boybeyleri katılıyordu. Katılmayan boybeyi isyan etmiş sayılıyordu. Bu da katılımın ne kadar kritik olduğunu gösteriyor.
Görevleri neydi?
Görevleri arasında ülke politikalarını belirlemek, töreyi yorumlamak veya gerekirse değiştirmek, savaş ve barış kararları almak, Hakan seçiminde etkili olmak ve hatta töreye uymayan Hakan'ı denetlemek gibi önemli yetkiler vardı.
Peki demokratik miydi?
Şöyle diyelim, boy beylerinin katılımı ve söz hakkı olması bir tür temsiliyete işaret ediyor, evet. Ancak bu beyler seçimle gelmediği için modern anlamda demokratik demek zor. Ama kesinlikle mutlak monarşiden farklı, katılımcı bir yönü olduğu çok açık.
Anlaşıldı. Yönetim yapısı bayağı katmanlıymış. Peki ya ordu? Ordu millet anlayışı çok sık vurgulanıyor. Bu tam olarak ne demek?
Ordu millet demek en basit haliyle askerliğin ayrı bir meslek veya sınıf işi olmaması demek. Eli silah tutan herkesin, hatta bazen kadınların bile potansiyel asker sayılması demek. Bu büyük ölçüde göçebe yaşam tarzının bir gereğiydi aslında.
Yani hayatın bir parçası gibi.
Aynen. Sürekli hareket halinde olan, hayvanlarını korumak zorunda olan, baskınlara veya savunmaya hazır olması gereken bir toplum için bu doğal bir durumdu. Ordu halkın ta kendisiydi. Bu yüzden disiplin ve organizasyon çok önemliydi. İşte Mete Han'ın milattan önce 209'da kurduğu söylenen o onlu sistem, onbaşı, yüzbaşı, binbaşı gibi bunun en iyi örneği.
Bu sistem ne sağlıyordu?
Ordunun hızla toplanmasını, etkili komuta edilmesini ve savaş alanında çok esnek hareket etmesini sağlıyordu. Bugüne kadar gelen bir sistem aslında.
Ve tabii ki atlar. Kaşgarlı Mahmud'un at Türklerin kanadıdır sözü de geçiyor kaynaklarda. Süvari ağırlıklı bir ordu ve o meşhur Turan taktiği. Nasıl işliyordu bu taktik?
At hem ulaşım hem savaş için hayatiydi, evet. Süvariler ordunun bel kemiğiydi. Ok, yay, kılıç gibi silahları at üzerinde ustaca kullanıyorlardı.
Turan taktiği yani kurt kapanı ya da sahte ricat bu hareketliliğe dayalı çok zekice bir stratejiydi.
Nasıl yani?
Ordunun merkez kısmı düşmanla kısa bir çatışmadan sonra sanki bozguna uğramış gibi planlı bir şekilde geri çekiliyor. Düşman da zafer kazandığını sanıp düzensizce takip etmeye başlayınca pusuya yatmış olan kanatlardaki süvari birlikleri hızla düşmanın yanlarını ve arkasını çevirerek onu tuzağa düşürüyor.
Kulağa etkili geliyor.
Çok etkili ama büyük disiplin, hız ve mükemmel koordinasyon gerektiriyordu. Pek çok savaşta Türklere zafer kazandırmış bir taktik bu.
Son olarak din ve inanç dünyasına bakalım biraz. Gök tanrı dini merkezde görünüyor ama yanında doğa kültleri, atalara saygı, şamanizm gibi unsurlar da var. Bunlar nasıl bir aradaydı?
Gök tanrı inancı temel ve en yaygın sistemdi. Tek, yüce, her şeyi yaratan ve yöneten, gökte oturan bir tanrıya inanılıyordu. Kut yetkisi de ondan geliyordu, konuştuk. Ama bu diğer inançları dışlamıyordu. Dağların, ırmakların, ağaçların iduk yani kutsal ruhları olduğuna inanılıyordu.
Atalara saygı nasıldı?
Atalara çok büyük saygı vardı. Mezarlarına yani kurganlara dokunmak savaş sebebi sayılırdı. Ölen kişinin hayattayken öldürdüğü düşman sayısı kadar dikilen balbal taşları da hem atalara saygıyı hem de o savaşçı kimliği yansıtıyordu.
Peki ya şamanizm? Kaynaklar bunun bir din değil, sihir ve büyüye dayalı bir inanç sistemi olduğunu, şaman, kam veya baksı denilen kişilerin de ruhlarla iletişim kurduğuna inanılan aracılar olduğunu söylüyor.
Evet, bu ayrım önemli. Şamanlar gök tanrı dininin rahipleri değildi. Daha çok işte hastalıkları iyileştirdiğine, kötü ruhları kovduğuna, gelecekten haber verdiğine inanılan, trans halinde ruhlar alemiyle temas kurduğu düşünülen kişilerdi. Yani gök tanrı inancı temel teolojik çerçeveyi sunarken, şamanistik pratikler daha çok gündelik hayattaki sorunlara, hastalıklara, bilinmezliklere karşı bir tür manevi başa çıkma mekanizması gibi işlev görüyordu diyebiliriz.
Anladım. Ahiret inancı var mıydı peki? Uçmak, cennet ve tamu, cehennem kelimeleri, mezarlara eşya konulması falan?
Evet, bu kelimelerin varlığı ve kurganlara ölen kişinin diğer dünyada kullanacağı düşünülen eşyaları, atları, silahları, değerli eşyaları konulması, ölümden sonra bir yaşamın devam ettiğine dair güçlü bir inancın olduğunu gösteriyor.
Bu ahiret inancı gök tanrı dininin önemli bir parçasıydı ve İslamiyet'e geçişi kolaylaştıran unsurlardan biri olarak da yorumlanıyor sık sık.
Toparlayacak olursak, bu kaynaklar bize tek bir Türk kimliği veya devleti olmadığını, aksine inanılmaz bir çeşitlilik gösterdiğini anlatıyor. Hazarların Museviliği, Uygurların Maniheizmi, Budizmi, Karlukların ve Bulgarların İslamiyeti, Avrupa'dakilerin Hristiyanlığı seçmesi. Çok farklı yollar.
Kesinlikle.
Ama bir yandan da kut anlayışı, töreye bağlılık, kurultay geleneği, ordu millet yapısı gibi ortak veya benzer damarlarda hep varlığını sürdürmüş gibi.
Kesinlikle. Bu topluluklar bir yandan coğrafyaya, komşulara, değişen koşullara müthiş bir uyum sağlama yeteneği göstermişler, farklı dinleri benimsemiş, farklı devlet modelleri denemişler. Ama diğer yandan köklerinden gelen bazı temel yapılar ve inanışlar, özellikle yönetim ve askerlik alanında bir süreklilik göstermiş. İşte bu uyum sağlama yeteneğiyle süreklilik gösteren iç dinamikler arasındaki etkileşim her bir topluluğun kendine özgü tarihini şekillendirmiş diyebiliriz.
Gerçekten de karmaşık ama bir o kadar da büyüleyici bir tablo çıkıyor ortaya. Peki tüm bu konuştuklarımız ışığında size şöyle bir düşünce egzersizi bırakalım. Kaynaklarda gördüğümüz kadarıyla bu eski Türk topluluklarının kaderini belirleyen ana unsur neydi sizce daha çok? Gök tanrı inancı ve töre gibi o birleştirici kültürel kodlar mı, yoksa kut anlayışı ve belirsiz veraset sistemi gibi sürekli iç çatışma yaratan yapısal sorunlar mı?
Zor bir soru.
Belki de cevap tam da bu ikisinin arasındaki o hassas dengede, o gerilimde yatıyordur. Bu konuyu biraz daha düşünmeye değer sanki.
Kesinlikle. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.